Lord, getir oğlum. Lord, terliklerimi getir. Sıdıka, git sen getir kızım terliklerimi.
Dur! Ay Zekeriya ya. Aa, köpek muamelesi yapmasana kıza canım. Dur! Otur bakayım sen de şuraya.
Saçmalama Safiye, köpeğe örnek olsun diye öyle söyledim. Hayvan getir denince ne yapması gerektiğini öğrensin. Dilimizi anlamıyor ki.
Ay bir de İngilizce komut ver bakalım Zekeriya ha? Hani adı Lord ya. Ay belki dilimizi anlamıyordur.
Hakikat baba, bence de ismi Lord olduğu için getirmiyor. Yani tenezzül etmiyor biliyor musun? Koskoca Lord olmuş tutup terlik mi getirecek? <laughs>
Senin ismin gayet sıradan da ne oluyor? Sana bile getirtemedik terliği. Onun yerine bir saat çene çe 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 çe. Köpekten önce seni terbiye etmek lazım. Bana bak, kalk git getir şu terliği, kırmayayım kafana ha.
Ay tamam tamam.
Bir dakika kız, bir dakika. Komut vereyim önce. Sıdıka, git getir terliğimi. Gördün mü çocuğum? Getir deyince böyle yapıyorum. Aferin kız. Bana bak, şimdi gazeteyi götür.
He.
Bakalım Lord getirebilecek mi?
Dur! Geç yerine. Ay Zekeriya rahat bırak kızı canım. Aa, kahvaltısını etsin rahat rahat. Gazete getirmeyi sonra öğretirsin.
Hayır.
Ekmek ver.
Hı.
Baba diyorum ki gazeteden kupon kesmeyi öğretsen ha. Çok makbule geçer. Daha sonra da direkt bayiden gazete almayı öğretirsin ha.
Olmaz öyle şey Sıdıka.
Niye?
Laf mı? Gazetenin verdiği tabak çanağı mundar eder hayvan.
Aa, bak şimdi asıl samimi getirmeyi öğreteceğim ben ona. Nerede kız bu oğlan? He? Git getir montunu, koklatalım Lord'a da bulsun şunu hadi.
Otur. Yahu ikide bir komut verip durma şu kıza canım. Allah Allah. Samim içeride uyuyor. Kalkar şimdi.
Köpek alışsın Safiye. Yarın bir gün acil bir durum olur. Beni bulamazsınız. Bir eşyamı koklatıp salarsınız peşime. Lord yakala oğlum, tut.
Nereye tutuyor baba ya? Ben ninja çevikliğine sahip bir insanım. Ayrıca bana saldırması için e, dizimden titreşim çıkması lazım. E, o kadar köpek bilgisine de sahibiz yani. Ee, Sıdıka, benim yerimi kimseye verme sakın ha. Bak az sonra geleceğim.
Biz de kalkalım artık. Hadi oğlum gidiyoruz Lord. Lord gidiyoruz. Gel oğlum. Ah, aha bak geldi.
Zekeriya.
Geldi.
Zekeriya nereye gidiyorsun ha? Kahvaltı etmedin anacığım.
<laughs> Gel gel. Lord'la ava çıkıyoruz Safiye. Ava.
Kahvaltıyı mundar etti. Kör olmaya sıcak.
Lord, gel küçük küçük. Gel. Hoş. Gel küçük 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 küçük.
Hoş. <laughs>
Bugün gelen zarf neymiş biliyor musun Zekeriya? Ha?
Hangi zarf?
Gel küçük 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 küçük.
Annemle yarışmaya katılıyoruz baba.
Hoş. Gel küçük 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 küçük. Hoş. <laughs> Gel küçük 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 küçük. <laughs>
Lan oynayıp durma şu hayvanla. Biz eğitelim diye uğraşıyoruz. Sen kafasını karıştırıyorsun. Geç otur şuraya da yemeğini ye hadi.
Sıdıka, ne yarışması bu? Yer varsa ben de geleyim mi?
Maalesef abi, kontenjanımız sınırlı. Hem ayrıca bu bir yemek yarışması.
E, tamam kızım. E, ben de bir oturuşta ne var ne yoksa yiyebilen bir insanım.
Ay yemekleri biz yemeyeceğiz ki, jüri yiyecek.
E, fark etmez. Jüride yer var mı?
Ay boş versene abi ya. Hem senin yarışma sicilinde pek parlak değil he?
Hakikat lan Samim, geçen sene bilgi yarışmasında kıçı kırık kızın tekine yenilmişti. <laughs>
<laughs>
Evet ama teselli armağanı olarak aile hazinemize bir ütü kazandırmıştım.
Yani.
Lan Samim, şu lordu da bir güzellik müsabakasına soksak diyorum ha. Bak, güzelliğine bak. Var mı öyle hayvanlar arası bir müsabaka bildiğin? Hı?
Zekeriya, biz televizyon yarışmasına katılacağız diyoruz anacığım.
Ha.
Aklın fikrin köpekte. Allah Allah. Sen önce bir kere ona doğru düzgün çiş yapmasını öğret, tamam mı? Halıya, ortalık yere, her yere çiş kaka ya. Onun pisiyle uğraşamam.
Kim? Ne biliyorsun onun yaptığını? Belki başkası yapmıştır.
Niye bana bakıyorsun baba ya? Ben tuvalet alışkanlığını yirmi yıl önce kazanmış bir ninjayım.
Ver çocuğum.
Bu ne kız Safiye? Ne pişirdiniz böyle?
Ay ismine dilim dönmüyor Zekeriya. Neydi kız bunun adı?
Böf stroganoff.
Lan adını bile bilmediğiniz yemeği ne halt etmeye pişirip de koyuyorsunuz önümüze?
E, yarışma için Zekeriya, hani sorarlarsa önceden evde bir deneyelim dediydik.
Babamla ben deney tahtası mıyız bu evin ya?
Tahta deme babaya ya. Ay duydun mu Zekeriya ya? Tahta kafa dedi sana.
Yok vallahi baba. Bizi zehirlemek istediğini unutturmak için annem konuyu saptırmaya çalışıyor. Susurluk taktiği.
Kız anne yanlış okumuşuz kız galiba biz bu ekmeğin tarifini. Bir eksiği var ama.
Lord, gel oğlum buraya. Gel. Koş koş koş.
Ne oluyor be oğlum, deli misin sen? Hay insan anacığının yaptığı yemekleri köpeğin önüne atar mı?
Oğlum dur yapma lan. Al şu tabağı hayvanın önünden ya.
Niye baba ya? E, ziyan olmasın işte.
Patlat şuna iki tane Zekeriya ya. İnsan anasının hatırı için çiğ tavuk bile yer be.
Hayır bir şey değil, zehirlenip ölecek. O kadar eğitlik boşa gidecek. Lord yeme oğlum sen yeme.
Ne?
Ne diyorsun sen Zekeriya ya?
Köpek.
Bak Lord, bak oğlum, bu postacı. Bize mektup getirip götüren bir kamu görevlisidir bu. Hadi oğlum yürü, gidiyoruz. Koş, koş bakayım, koş. Koş, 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 koş. Aa, korkmayın, korkmayın. Hayvan eğitimlidir, saldırmaz, korkmayın. E, şapkanızı falan koklatırsanız bir dahaki gidiş gelişlerinizde sorun çıkarmaz. Sizi tanıştırayım. Köpeğimiz Lord. Hayrola, mektup mu vardı?
Size değil, Safiye Saka'ya.
E, her neyse canım. O benim karım ya. Allah Allah. Lord, kokla bakayım yavrum şunu. Kokla.
Aşk mektubudur diye koklatıyorsanız ben kokladım. Merak edilecek hiçbir durum yok.
Ne alakası var canım? Ben hayvan alışsın diye koklatıyorum. Hem sana ne oluyor? Sen niye kokluyorsun el alemin mektubunu?
Elbette koklarım. Ben namuslu bir postacıyım. Hem mektubu gerçek sahibine götürmem gerek. Bir aile faciasına veya cinayete tanık olmak istemem.
Yürü oğlum Lord, yürü.
Safiye Saka, kokusuz bir mektubunuz var.
Benim. Sağ ol. Allah Allah. Hayırdır inşallah. Ay kimin gönderdiğini de okuyamıyorum.
Ne anne?
Bilmiyorum, bana gelmiş ama anlayamadım. Oku bakayım sen şunu.
Kim?
Hah, bakalım neymiş. Hı.
Aa, sen yarışmaya mı başvurdun anne?
Allah Allah. Ay ilkokul bilgisiyle ne yarışması kız? Doğru oku şunu.
Ama vallahi anne, televizyonda Pişir Taşır diye bir yarışma programı var ya.
Ha?
Ona yarışmacı seçilmişsin.
Olmaz öyle şey. Ay isim benzerliği filandır Sıdıka. Ay başvurmadığımız yarışmaya nasıl seçilelim?
Belki köpek göndermiştir. Kupon kesmeyi öğretecekti ya babam.
Ay saçmalama Sıdıka ya.
Bana bak kız anne, ne yapacağız? Katılacak mıyız yarışmaya?
Ay tabii katılacağız kız. Ay fırsat ayağımıza kadar gelmiş. Ay kız böyle makul bir para ödülü falan varsa katılırız. Sıdıka, yalnız bir süre renk vermeyelim.
Niye?
Kız gizli kamera şakası falan olabilir.
Ay anne.
Kız ne ettin de geldin?
Ah, yalnız fazla kalamayacağım komşum. Ocakta yemeğim vardı.
Aman Gonca Gül ne olacak Allah aşkına? Alıştık biz artık senin ocaktaki yemeklerine.
Safiye, son günlerde böyle bir yarışma zarfı geldi mi size?
Aa, ayol bugün geldi. Hay nereden geldiğini de anlamadık Gonca Gül. Biz öyle bir yarışmaya falan başvurmadık ayol.
Ben gönderdim ben. Üç kulakçık kendime, iki kulakçık sizin için yolladım. Ee, Katılacak mısınız ha?
Eh, e madem artık katılırız tabii. Hele rakip sen olduktan sonra.
Ne yani, ben kolay bir rakip miyim Safiye Hanım?
Ay yok canım, onun için söylemedim. Ay hani komşuyuz ya o bakımdan. Yani yabancı biriyle yarışmayacağız demek istedim.
Her neyse ben gideyim artık. Ocakta yemeğim vardı. Malum.
Canım ne olacak Gonca Gül? Otursaydın kız.
Yok yok. Bu yemeği yarışmaya hazırlık için pişiriyorum.
Ya.
Hafife almaya gelmez.
Hoş geldin Goncagül teyze.
Hoş bulduk ama şimdi gidiyorum.
Aa.
Size şu yarışmayı hatırlatayım diye gelmiştim. Ha sakın ha unutmayın. İki gün sonra saat on üçte stüdyoya aç karnına gidilecek.
E niye aç karnına gidiyoruz peki? Stüdyoda tahlil mi yapacaklar?
Kız orada yemek yapacağız ya, onu yedirecekler herhalde.
Hmm.
Her neyse. Büyük kızım Arzum'la katılacağım. Esasında size bir şey söylememem lazım ama neyse. Ne de olsa artık rakibiz.
Kız Gonca Gül.
Aa.
Kız gitti bile bu. Ay manyak mıdır nedir bu ya?
Boş ver.
Tövbe yarabbim. Ay, hem bize sormadan yarışmaya yazdırıyor. Ondan sonra da kazanacağız diye ay surat ediyor.
Vallahi bence bizim yine de şansımız yok anne.
Niye kız? Bizim de kendimize göre marifetlerimiz var az buçuk.
İyi de Goncagül teyze ocakta yemeği olmasıyla tanınan birisi. Kızının adını bile mutfak eşyası olarak koymuş. Arzum. Ay mutfak robotu gibi isim.
Sen onun ismine bakma. Azıcık kaltaktır o karı. Mutfak işlerini hiç anlamaz Sıdıka. Sen onu ikiye katlarsın.
İkiye katlarım he. Bakıyorum hemen yarışma havasına girmişsin Safiye Sultan.
Kız ben motivasyon olsun diye söyledim.
Heh.
Zafer kazanacağım diyenindir Sıdıka.
Tamam o zaman girelim şu yarışmaya da ak kök kara kök belli olsun. <laughs>
Karekök'te mi soracaklar? Daha önceden dittiğimiz tavuk etlerini tavada pembeleşen soğanların içine ilave edip sonra bunları beraberce orta hararetteki ateşte kavuracağız bir güzel. Heh.
Peki anne bu havanda daha önceden dövdüğümüz iki diş sarımsak ne olacak?
Ne?
Sarımsak.
Sen... Aman kafamı karıştırma Sıdıka.
Lord usludur oğlum.
Onu da anlatacağım. Dur bir bakayım.
Kimseyi yeme, tamam mı? Camiden ayakkabı falan da çalmak yok ha.
Demincek ateşi kısmıştık ya.
Hmm.
Şimdi sarımsakları da ilave edip ateşi harlandıracağız.
Ne oluyor lan? Ana kız Emine Beder gibi kurulmuşsunuz tezgaha, he?
Ya bir dakika babacığım ya, annemle yarışmaya hazırlanıyoruz. Heh.
İyi iyi hazırlanın. Yalnız Gazanfer Bilge'yi de çalışın. Vallahi bak kesin sorarlar ha.
Ay ne gazanfer bilgisi baba ya. Ya bu ev hanımları arasında bir yarışma. Mutfak bilgini ölçen sorular sorup yemek yapma kabiliyetini ölçüyorlar. Ha niye güreşçi falan sorsunlar ki?
Olmaz öyle şey. Bütün bilgi yarışmalarında sorarlar Gazanfer Bilge'yi. Geçen Samim yarışmaya katıldığında da söyledim. Dinlemedi salak.
Ay hakikat kız. Sordulardı da Samim Salah'ı bilemediydi Gazanfer Bilge'yi.
Aman anne ne ilgisi var abiminki başka türlü bir yarışmaydı. Boş ver sen <laughs> devam et.
<laughs> Gazanfer Bilge.
İyi günler dilerim Saka ailesi.
Heh, İten çomağı eline al. Geldi bizimkisi.
He? Kim?
Ay lan yine lord mu girdi içeriye ha?
Yok ben öbür itten söz ediyorum. Samim geldi de.
Hayda. Ne oluyor baba? Daha şimdi geldim ya.
<laughs> Yok bir şey lan, latife ediyorum. Anangil akşama kadar çalışmaktan kafayı yediler de acık dinlensinler diye mikilik yapayım dedim. <laughs>
Gel kız içeride çalışalım. Rahat vermiyorlar ki insana. Konsantreni bozuyorlar. Kırk çeşit yemek tarifi birbirine girdi. Vallahi aşureye döndü kafam. Ha?
Gidelim ya. Ya, ya çekil ya, basma lazım onlar bana ya. Ya abi ya devirdin ya her şeyi ya.
Samim, Samim koparacağım bak kulağını.
Ay sen çok güzelsin canım benim. Ama yerim seni ben yerim. Ver tetini. Hadi ver tetini. İsmin neydi senin bakayım?
Samim. Sonunda M var.
Samim, koparım ben senin ıslak burnunu. Yerim be kutucuk.
Ee, bir yanlış anlaşma oldu galiba. Ee, Samim benim ismim. Köpeğinki Lord. Kendisi eğitimli bir köpektir. Bu arada sizin adınız neydi acaba?
Didem.
Ee, neden birlikte dolaşmıyoruz Didem Hanım? E, buyurun. Dolaşırken köpeği siz kullanın isterseniz.
Aa, ne haber abi?
Sıdıka, ne haber kız? E, bak Didem, bu Sıdıka. Kendisi eğitimli bir kızdır. iki yüz saat önce canlı yayında süpürge kazandı. Ya.
Memnun oldum, tebrik ederim.
E, annem nerede Sıdıka? Yoksa haberleri sunmak için televizyon stüdyosunda mı kaldı yoksa? <laughs>
Yok yok, bir yere kadar uğradı. Ben de eve gidiyordum.
Aa, iyi o zaman e, şu bizim Lord'u da götürüver.
Aa ama niye eve gidiyor ki Lord?
E, ama şimdi biz gidip bir kafede oturabiliriz Didemciğim. E, köpekle almazlar ki içeri. Ya.
Eee Lord köpek kaldık mı baş başa? Ben de nereden kaynaklanıyor diyordum abimdeki bu hayvan sevgisi. Meğer niyeti başkaymış. Babam bir öğrense eğitimli köpeğinin bu işlerde kullanıldığını.
Sıdıkam! Sıdıka! Öh. Öh. O şey ısırıyor mu Sıdıka?
Yok ısırmaz da. Sen nereden çıktın ya? Ya daha yeni gitmemiş miydin? Çok kısa dönem askerlik yapıyorsun galiba.
Ufak bir kaza oldu da Sıdıkam. kırk beş gün hava değişimine gönderdiler.
Hayırdır, ne oldu? Sıcak temasa falan mı girdiniz?
Ee, yok Sıdıkam, ben orada küçük bir yangın çıkardım da.
Ha? Yangın mı çıkardın, nasıl yani?
Ee, şey yani mektubun ucunu şey ediyordum ben çakmakla. Birdenbire alevler yürüyüverdi.
Ha.
Sıdıkam, ben burada değilken sen başka birileriyle oldun mu?
Ne diyorsun lan sen? Çeksene şu elini.
Ay, ama Sıdıkacığım bak seni çok özledim.
Zaten yaralanmışlar, bir de ben örselemeyeyim hadi.
Benim de bazı ihtiyaçlarım var canım. E, gözümde tüttün mü Sıdıkam?
Çekil git şuradan be. Bir gören olacak şimdi. Tut şu oğlum tut. Tut tut tut.
Ulan sana mektup yollarken yaktım şu ellerimi be. Meğer ne safmışım. Senin şu yaptığına bak. Kuduz köpekli riyakar kadın. Şşş.
Ben Gonca Gül. Ocakta yemeğim olduğu için telefona cevap veremiyorum. Lütfen düdüklü tencere sesinden sonra not bırakın.
Mahsus ses vermiyor. Görüyor musun Sıdıka?
Kız anne bir de evine uğrasak belki telefonu duymuyordur.
Yok yok. Herhalde erkenden bizi beklemeden çekip gitti. Ay o kadar söyledim. Ya o stüdyoyu biz bulamayız. Beraber gidelim dedim. Sıdıka. Kızım şu okunmuş pirinçlerden bir tane atıver ağzına hadi. Yarışmada el çabukluğu zihin açıklığı verir. Hı.
Ya dur anne ya, iyice abarttın sen de.
Kızım yutuversene, bu iş artık iyice inada bindi. Kazanmak için ne mümkünse yapacağız Sıdıka. Yut bakayım çocuğum, yut. Ha.
Ay, bana bak, halterci kızlar gibi doping yaptık diye atılırsak karışmam ama.
Ha.
Hı.
Kızım yok bir şey mi? İlmi bir şey Sıdıkacığım hadi. Hadi yürü acele edelim, çabuk geç kalmayalım.
Hadi.
Ay, orada saçımızı yaparlar değil mi? Yapar. Sağ ayağınla çık kız.
Evet hanımlar, bir pişir taşır yarışmasına daha birlikteyiz. Bizimle birlikte olduğunuz için çok mutluyuz. Bugün bomba gibi yarışmada bomba gibi yarışmacılarımız var.
Ha, iki numara mı?
Üf anne. Evet hanımlar, şimdi yarışmacıları tanıyoruz. Şöyle geçeyim, Gonca Gül Hanım sizden başlayalım.
Ha, e, Gonca Gül Körpe.
Hı.
Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
Teşekkürler. Arzucuğum biraz heyecan var galiba. <laughs> Evet. Önemli değil, geçer, seni tanıyalım.
Baba gel başlıyor.
Koş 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 koş. Bak anne televizyona çıkmış, koş. Hadi gel. Ee, al şunu aramıza lan Samim. Samim videoyu çalıştırdın mı lan? Annen kaseti alın demişti.
Evet, ben hemen öbür masaya gidiyorum. B masasını tanıyoruz. B masası bizi biraz korkuttu. Çünkü yarışmaya yetişemeyecekler zannettik. Ama malum İstanbul trafiği. Evet Safiye Hanım, sizi tanıyalım.
Benim adım Safiye Saka. Eh, yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
Evet.
Evliyim, iki çocuk annesiyim. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Ee,
Eh, efendim zaten kendileri bizim komşumuz olurlar. Efendim ne demiş atalarımız? Kazanmak değil katılmak önemlidir demişler. Eh, biz bu yarışmayı büyük bir beğeniyle izliyoruz efendim. Eh, ne bileyim bu yarışmayı düzenleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Eh, çok eğitici bir program olduğuna inanıyoruz. Eh, öyle.
Biz de size teşekkür ederiz Safiye Hanım. Sanırım bu kadar yeter. Şimdi kızınızı tanıyalım. Buyurun.
Merhaba. Adı Sıdıka Saka.
Adım Sıdıka.
yirmi bir yaşındayım, katıksız bir ev kızıyım.
Evet. Güzel.
Yarışmaya hür irademle katıldım ve öyle devam etmek istiyorum. Katılan herkese başarılar diliyorum.
Aynı zamanda bekardır.
Biz de size başarılar diliyoruz. Evet, yarışmamızı açıyoruz. Yarışmacılarımızı tanıdığımıza göre yarışmanın kurallarını biliyorsunuz. Ben size bir yemek adı söyleyeceğim. Siz onu yapmaya devam ederken benim sorduğum soruya cevap vereceksiniz. Evet hanımlar, bugün bize yapacağınız yemeğin adı ne?
Ne?
Ne? Pilav.
<laughs> Hadi.
Pilav yapacaksınız. Buyurun.
Sıdıka.
Hı.
Pilav neydi kızım?
Sunucu Bey, sunucu Bey, düz pilav mı yapacağız?
Anlamadım Gonca Gül Hanım, nasıl düz pilav mı?
Yani basit pilav mı yapacağız demek istedim. Sıradan pilav.
Evet, pilav. Sıradan pilav, bildiğimiz pilav.
Ah, iyi ayol. Pilav da üstüme yoktur benim. Tane tane düşürürüm pirinçleri.
Eminiz Gonca Gül Hanım, eminiz. <laughs> Buyurun. Evet hanımlar, yarışmamız başlasın bakalım. Hanginizin eli daha hünerli, hanginizin eli daha yetenekli, bunu yarışmamızın sonunda yemekleri tattığımızda göreceğiz.
Samim, hı? Ne oldu lan ananla Sıdıka ne fısıldaşıyor öyle?
Ama yemekler de o kadar önemli değil.
Gonca Gül başladı bile pilava baksana.
Vereceği sorular, sorduğumuz sorulara vereceğiniz cevaplar bizim
Bir taktik hazırlıyorlar galiba baba.
Saçmalama lan, pilavın da taktiği mi olurmuş?
için çok daha önemli. Siz yemeklerinizi yaparken biz burada soru kağıtlarımız önümüzde, sizlere sorularımızı
Anan dona kaldı baksana ya.
Ya saçmalama anne, pilavın ne olduğunu nasıl bilmezsin?
soracağız. Siz eliniz işte, kulağınız bende.
Hani pirinci böyle kavuruyoruz ya.
Büyük bir titizlikle düşünerek elinizin ayarını bozmadan, yemeğinizin kıvamını kaçırmadan bizim sorularımıza cevap vermeye çalışacaksınız.
Kız ne bileyim ben. Öyle pilav deyince birden aklım karıştı. Sıdıka çabuk hadi. O kadar çok löstürü bölöf bilmem ne brokoli falan gibi şeylere çalıştık. E tabi basit bir şey sorunca birdenbire anlayamadım.
Evet, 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 evet.
Hadi çabuk şuradan bana pirinci bardağa koy. Hadi.
Hanımlar, hazırsanız soruya geçiyorum. Evet, ilk sorumuz. Fava bir nedir? Fava bir nedir? Şıklarımız var. A. Teflon tabanlı bir mutfak gereci. B. Üçgen peynir cinsi. C. Bakla ezmesi. Evet Arzum Hanım, sizi dinliyorum.
Cevap veriyorum A şıkkı. Teflon tabanlı bir mutfak gereci.
Maalesef, maalesef. Sizin dediğiniz tava. Oysa biz favayı sormuştuk. Dönüyorum B masasına. <clears throat> Evet Sıdıka Hanım, siz cevap verebilecek misiniz bu soruya?
Tabii ayol. Onun babası amatör sarhoştur.
Buyurun.
Kız cevap ver çabuk.
Cevap veriyorum, C şıkkı bakla ezmesi.
Bravo, bravo. Doğru cevap C şıkkı bakla ezmesiydi. Hemen ikinci sorumuza geçiyorum. Beni dikkatle dinliyorsunuz. Aşağıda sayacağım yemek isimlerinden hangisi uydurmadır? Dikkatle dinliyorsunuz. A. Cartlak kebabı. B. Çılbır. C. Gaygana. D. Düğmeli pilav.
Cevap veriyorum. Düğmeli pilav.
Bravo Safiye Hanım.
Vallahi bunca yıllık annem diye söylemiyorum baba.
Cevap doğruydu.
Yani çok marifetli bir kadın bu annem ya.
Kısa bir reklam arası veriyoruz.
Gördü mü nasıl bildi soruyu?
Bizden ayrılın.
O değil de Samim, demin anam bana sarhoş mu dedi, pek duyamadım da.
Ne sarhoşu baba ya? Ya sana öyle gelmiştir. Annem sana sarhoş filan demez.
İyi bakalım. Akşam tekrarında seyrederiz. Video çalışıyor nasıl olsa orada. Sağlam değil mi o alet?
Tabii baba.
Lord, git bak bakalım oğlum çalışıyor mu hadi.
<laughs> Sen de amma yaptın baba ya. Lord ne anlasın videodan?
Niye anlamasın lan? Her bir şeyi anlar o. Hatta bu yarışmanın sonucunu da biliyordur da dilimizi bilmiyor ki konuşsun. Değil mi Lord? He?
Allah vere de bu sefer ütü kazanmasalar. Evin her tarafı ütü doldu baba ya. Annem ütülerden bir tanesini sırf çiçek sulamak için kullanıyor ha.
Manyak mı lan anan? Niye ütüyle çiçek suluyor?
E, su püskürten ütüler var ya baba. Onun püstürgeciyle su fışkırtıyor.
Bana bak Samim. Oğlum bunu sağda solda söyleme. Vallahi kadının adı çıkar, dile düşeriz ha. Aile sırrı olarak kalsın bu. Aman.
Ee, şey, Gonca Gül teyze rahatsız ediyorum ama annem varsa bir miktar tuz istedi.
Aa, meşgul etme canım beni, görmüyor musun? Ocakta yemeğim var. Git başımdan. Sunucu bey, bakar mısınız biraz?
Sıdıka Hanım, yerinize geçer misiniz lütfen? Birbirinizi rahatsız etmeyin. Reklam arası bitmek üzere. Çekime gireceğiz şimdi.
Gördün mü bak rezil oldum. Şşt kız olsun. Azıcık oyaladın ya Sıdıka, o da bize yeter. Çok fesat kadınsın anne ya.
Sıdıka Hanım, fesat demeyin annenize. Yayına giriyoruz. Evet sayın seyirciler, reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz. Yarışmamız bütün hızıyla devam ediyor. Geldik altıncı soruya. Aşağıda okuyacağım ünlü söz hangi yazara aittir?
Cevap veriyoruz.
Ama daha soruyu tamamlamadım Safiye Hanım.
Ay olsun bey kardeş, bizim kız çok enteldir. Bütün yazarları bilir.
İzninizle ben sorumu tamamlayayım, ondan sonra siz cevabınızı verirsiniz. Batna ciladır çorba. Mutfakla ilgili bu ünlü söz kime aittir? A. Barbara Cartland, B. Ahmet Rasim, C. Falih Rıfkı Atay, D. Suzanna Tamaro.
Cevap veriyoruz. Cevap versene Sıdıka, hadi sene kız. Ya Sıdıka evde car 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 ötüp duruyorsun. Hadi konuş.
Ya dur bir dakika düşünüyorum.
Kız ne düşünüyorsun çabuk.
Süreniz bitmek üzere.
Ahmet Rasim?
Evet, bu da doğru. Ahmet Rasim.
Sen de biraz atak olsana. Geç şu yemeğin başına. Hı? Suyunu kontrol et.
Efendim hemen devam ediyoruz. Şimdi sayacaklarımdan hangisi tatlı ismi değildir?
Sorulara ben cevap veririm.
A. Tiramisu, B. Vezir parmağı, C. Marangoz gıdısı.
İtiraz ediyorum.
Anlamadım Gonca Gül Hanım. Neye itiraz ediyorsunuz? Soruya mı?
Geride kalınca sapıttı karın.
Safiye Hanım az önce cebinden bir şişe çıkararak yemeğin içine koydu. Gözlerimle gördüm, hile yapıyor.
Aa, ne hilesi, kuru iftira be. Yalana bak.
Ceplerine bakın sunucu bey, ceplerine bakın, cebine sakladı. Bak bütün kameralar sizi izledi.
Sus!
altmış üç milyon bizi seyrediyor.
Ocakta yemeğin yanıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gonca Gül Hanım doğru mu söylüyor Safiye Hanım? Cebinizden bir şey çıkartıp yemeğe mi kattınız?
Canım yanımda biraz okunmuş pirinç vardı. Bak işte. Ay onu kattım. Yasak değil ya.
Ama bir cezası olması lazım. Yarışma adabına aykırı davrandılar.
Tamam, ceza olarak onlar bu soruya cevap vermesinler. Buyurun, hangisi tatlı değildir?
Marangoz gıdısı.
Bravo Gonca Gül Hanım. A masası küçük bir taktik değişikliğiyle son anda atağa geçti. Ama bakalım bunu sürdürebilecekler mi? Son soru, beni dikkatle dinliyorsunuz. Evet, iki kuzu yemesiyle tanınan, tekrar ediyorum, bir oturuşta iki kuzu yemesiyle tanınan ve bin dokuz yüz kırk altı yılında Stockholm'de yapılan turnuvada Avrupa şampiyonu olan Cihan Pehlivanımız kimdir?
Heh, Gazanfer Bilge'yi soracak.
Ne, sen biliyor musun? Ben bin dokuz yüz kırk altıyı pek hatırlamıyorum da.
Ay ben nereden bileyim Sıdıka? Bir marangoz soruyorlar, bir pehlivan soruyorlar. Ay kadın yarışmasında böyle soru olur mu canım?
Gazanfer Bilge.
Bravo Gonca Gül Hanım, bravo.
Puh size! Kırk kere de söyledim be Gazanfer Bilge'yi soracaklar diye.
Eh, bu arada iki masanın puanı da eşitlenmiş olduğuna göre birinciyle seçtiği yemekleri eğer hangi masanın yemeği
Yemek yarışmasında Gazanfer Bilge mi olur muymuş? Al işte gördün mü? Olur muymuş olmaz mıymış Samim Efendi?
Bu kadar kızma baba ya. Yani bunu bilemedilerse bile birçok soru bildiler.
Hadi lan sen de. Bozacının şahidi şıracı. Zamanında sana da söylediydik ama dinlemediydin. Oğlum Gazanfer Bilgesiz yarışma olmaz. Bir şekliyle punduna getirip sorarlar o soruyu ya. Lan şu hayvana söyleseydim o bile dinlerdi beni. Bak hissetti de televizyonun dibinden ayrılmıyor ya.
Kız Sıdıka ne zaman veriyormuş herifler halı yıkama makinesini?
Ay dedim ya anne, program müdürü mü ne, garanti belgesini falan imzalayacakmış. Sonra da koyup bir kutuya yollayacaklar eve.
Ay yaşadık komşucum be, yaşadık. Ay artık öyle balkona çıkıp pataküte halı dövmek, hortumla sulamak yok. Tak fişi bitir işi anacığım. Heh.
Eh, ne diyelim, güle güle kullanın makinanızı Safiye Hanım.
Aşk olsun Gonca Gül kız. Aa, ha, ufak bir puan farkıyla makineyi bize verdiler diye yani şey etmemek lazım değil mi? Beraber kullanacağız.
Esasen o puan farkı da olmazdı da <laughs> bu karı pilavın dibini tutturdu.
Elleşme. Ne var bunda? Olur öyle şeyler yarışma heyecanından.
Nasıl olur Safiye Hanım? Ben şunca yıldır ocakta yemeği olmasıyla tanınan bir kadınım. Bu tarihe kadar anca iki defa falan yakmışımdır yemek. Bu karı, bu ot kafalı karı güpegündüz böyle canlı yayının ortasında pilavımı yaktı.
Ay Gonca Gül! Ay!
Ay hadi sen karışma.
Ulan Gonca Gül ayıptır yolun ortasında Gonca Gül!
Sen karışma. Sen karışma. Ömür törpüsü seni.
Sıdıka kız hakikaten alındı kadına, ben gidip gönlünü alayım. Ay ne de olsa yarışmaya onun sayesinde katıldık.
Ben de geleyim mi anne? Belki destek ekip lazım olur ha.
Ay gerek yok gerek yok. Sen şimdi bakkala git, eve ekmek falan al. Baban yine durumu anlat, tamam mı? Ben hallederim hadi.
Tamam. Tamam.